Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda inanılmaz bir konu içerisindeyiz. Şimdi herkes ne diyor? Ben bir bilgisayar almak istiyorum diyor. Intel mi A M D işlemcili mi diyor. Veyahut da benim şu kadar param var, bu kadar param var. Acaba alacağım bilgisayar iyi mi çıkacak, kötü mü çıkacak? F P S değerleri nasıl olacak? Performansı nasıl olacak? Acaba en önemli konu darboğaz yapacak mı? Şimdi arkadaşlar piyasada birçok marka model bilgisayar var. Hazır kasalar var, mağazaların sattığı bilgisayarlar var, ikinci el ürünler var, farklı farklı ürünler var. Şimdi benim size tavsiyem ilk etapta şu. Bilgisayar alırken önce fiyatına bakmayın arkadaşlar. Fiyat çok önemli değil. Neden? Şimdi çok pahalı bir bilgisayar kötü olabilir. Çok iyi bir bilgisayarda, hani ucuz bir bilgisayarda mükemmel olabilir. O yüzden bunu ancak şöyle araştırarak, test ederek, deneyerek bulabilirsiniz. Ama ben size şimdi fiyat performans, bütçe amaçlı olan birkaç tane örnek vereceğim arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Diyelim ki ne kadar bütçeniz var? Ortalama bir P C, sadece kasadan bahsediyorum. Ortalama maliyeti yirmi bin T L ile otuz bin T L arasıdır arkadaşlar. A, tabii ki de R T X beş bin doksanlı bir kasa yapabilirsiniz. Onun tabii ki maliyeti iki yüz bin, iki yüz elli bin civarı olabilir. Ama biz şimdi Türk halkını, yani bizim gibi ekonomisi dar olan ülkeler için en ekonomik ve en iyi performans alabileceğimiz bir cihaz yapmamız için onun için bir size ufak bir bilgi vereceğim. İşlemci olarak <clears throat> ilk etapta herkesin sevdiği tabii ki de A M D, A M D. Neden? Çünkü Intel son on ikinci nesilden sonra inanılmaz derecede kötü oldu. on üçüncü nesil ve on dördüncü nesilde oksidasyon sorunları, crashler, mavi ekranlar, bir tarz birçok sorun olmuştu. Ee, aslında yazılımlarla düzelttiler düzelttiler ama gene düzelmedi. Ki bende de on üç bin dokuz yüz K var, i dokuz kullanıyorum. Ama şimdi size tavsiye edeceğim arkadaşlar, e, ilk etapta alacağınız işlemci A M D Ryzen yedi bin altı yüz ya da yedi bin beş yüz F. Niye diyeceksiniz? Bu işlemci gerçekten bir oyun işlemcisi. Performans çok başarılı. Gayet iyi. Altı çekirdek on iki thread'i var. Ve bunu aldığınızda da tabii ki D D R beş RAM alıyorsunuz. D D R beş RAM'de de fiyat performans açısından, e, iki kanallı sekiz gigabaytlık D D R beş altı bin megahertz'lik bir RAM alabilirsiniz. O da size tavsiyem Corsair bulacaktır. Tabii Team Force bulabilirsiniz, Team Force da alabilirsiniz. Sonra arkadaşlar S S D olarak da şu anda mecburuz bir terabayt almamız gerekiyor. Neden? Çünkü bir terabayt almazsak artık yeni oyunlar biliyorsunuz yüz gigabayt, iki yüz gigabayta kadar geldi. O yüzden yetersiz. Orada da bir G-, e, bir terabayt alacaksınız. Gigabayt dedim ben, çaktırma. <laughs> bir terabayt almanız gerekiyor. bir terabayt hafıza olduğu zaman arkadaşlar tabii ki de oyunlarda inanılmaz derecede sorun yaşamayacaksınız. Her zaman olduğu gibi oyunlarda problem yaşamayacaksınız. Nasıl bu arada görüntüde sıkıntı yok değil mi?
Evet.
Güzel. Ve arkadaşlar oyunla şöyle bir şey var. Siz oyunlar yükledikçe hafıza dolmaya başlayacak. Ama bir terabayt olursa tabii ki hafıza hemen dolmayacak. Bu arada atıyorum beş oyun kurduktan sonra, beş altı oyun kurduktan sonra ne yapacaksınız? Ufak ufak silebilirsiniz. Tabii büyük oyunlarda geçerli. Işık yandı değil mi?
Şurada banka oturabilirsin istersen.
Oraya dedim.
Gözüm arkada çünkü de çocuklara bakıyorum, yani ayar oldum. Şöyle gözümden kaçmasın onlar. Şimdi arkadaşlar hard diskimizle çözdük. Yani S S D'mizle çözdük. M iki N V M alacağız. Ortalama bunların da hızı zaten üç bin, üç, üç, üç bin megabayt ile dört bin megabayt arası diyelim. Hani bizim alacağımız segmentteki ürünler. Gen dört alırsak benim size tavsiye edeceğim Western Digital o şey çok tutuldum ya, onu alalım ya. Ben rahatsız olurum biliyor musun? Hiç sevmem öyle. Çünkü aldığı an knockout. Abi beş yüz milyar ya. O hayatı boyunca görmemiştir öyle bir şey çünkü. <laughs> Abi sen şu telefonu da alsana. <laughs> Şu telefonu alsana abi sen. Reis. Evet çünkü <laughs> can gördü.
Can güvenliği ve mal güvenliği.
<laughs> Can gelse.
Can ve mal.
Makinamızın hafızası bir terabayt olsun. Özellikle bir terabayt söylüyorum. Neden? beş yüz gigabayt ve altı olursa yeni çıkan oyunlar zaten yüz gigabayt civarı olduğu için arkadaşlar devamlı sil boşalt sil boşalt hem hafıza dolacak hem de hard diski de bozmuş olacağız. M iki diskimizi de bozmuş olacağız. O yüzden bir terabayt alacağız. Size tavsiyem Western Digital S N beş yüz seksen özellikle. Ama onun dışındaki ürünlere baktığınızda bir de ADATA'nın bazı grupları var. Onlar da fena değil. Ama Lexar, e, Lexar'ı falan önermiyorum. Onlar çünkü çok bozulma oluyor. Görüyorum çünkü. Onun dışında arkadaşlar devam ediyoruz. Güç kaynağı da arkadaşlar yedi yüz watt alırsanız gayet başarılı. seksen plus almanız sizin için yeterlidir. seksen plus alırsak gayet başarılı. Orada da Enermax'ın bazı ürünleri var. Onları size tavsiye ediyorum. Enermax gayet başarılı. Size tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. seksen plus bronze olabilir. Silver, ya silver olmasın. Bronze en kötü bronz olsun. E, çünkü fiyat performans ürünü yapıyoruz. Gold tabii ki platinum da var ama onlar çok yukarıda fiyatları. E, onun haricinde
Şu an ortalama ve en alınabiliri.
aynen. Yani fazla kendimizi zorlamadan işimizi görecek seviyede bir cihaz. Bu cihazda ekran kartı olarak şimdi ne almanız gerekiyor? Şimdi dediniz ki ya abi ne alalım? dört bin yetmiş, dört bin seksen Super, işte Intel Arc B beş yüz seksen mi dediniz. Ben size burada ilk girişte, ilk etapta R T X dört bin altmış öneriyorum, sekiz gigabayt. Neden? Gayet stabil. İşte V RAM'i sekiz gigabayt, hızı ortalama değerlerde, fiyat performans ürünlerinde. Bunu da aldığınızda ve driver konusunda da gerçekten başarılı. Gayet yeterli bir performansa sahip olacaksınız. Valorant, C S G O, e, C S, Counter Strike iki idi galiba. Counter Strike iki. Aynen Counter Strike iki, Valorant, e, P U B G bu tarz oyunlarda bu makine, ha, Metin iki <laughs> orada koyabilirsiniz.
Metin iki.
Ya bu tarz yeni çıkan oyunlar mesela Call of Duty Warzone olabilir veya yeni çıkan Call of Duty'nin altıydı galiba o. Onlar da gayet güzel performans alırsınız. Peki ee, bu cihazın bize ortalama maliyeti, ben size kafa taslak söylüyorum. Yani ilk demiştim yirmi otuz bin mantık. Bu cihaz size yirmi beş bin T L mal olur. Şimdi dediniz ki ben A M D Ryzen yedi bin beş yüz F'li, on altı RAM'li, işte R T X dört bin altmışlı bir terabayt M ikili makinemi aldım. Dediniz ki bize ne lazım? Ekran. Ekranda da arkadaşlar ne alıyoruz? Full H D derseniz bakın Full H D ekran alırsanız Full H D ekran ne yapıyor? Sadece ilk etapta işlemciye yükleniyor. Yani Full H D ekranınız olursa işlemcinize asılıyor. Ama iki K ekran alırsak da bu sefer de bizim ekran kartımızı kullanıyor, işlem gücümüz zayıflıyor. Yani işlemciye çok gerek kalmıyor. Hatta mesela yapılan testlerde Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz X üç D var. Aynen dokuz bin sekiz yüz X üç D üç D cache olan. Onunla Intel'in i üç dört bin, işte on dört bin yüz, aynen i üç on dört bin yüz ile neredeyse aynı performansı veriyor iki K'da. O yüzden e, iki K almanızı öneririm. Ama iki K alırsanız da şöyle bir şey var. iki K ekranların fiyatları değişiyor tabii ki. Mesela altı bin liraya da var, yedi bin liraya da var, on bin liraya da var. Yani on beş bin liraya da var. Peki, ee, ya Full H D de alabilirsiniz. Durduralım mı? Evet arkadaşlarım, ne dedik? Öncelikle Full H D ekranla Full H D ekran kullanırsak ağırlıklı işlemciyi kullanıyor arkadaşlar. İşlemciyi kullanıyor. Ama iki K ekran kullanırsak bu sefer de yükü, iş yükü yani oyun gücü ekran kartına geçiyor dedik. Bu tarz makinede ben size söyleyeyim, Full H D eğer bütçeniz zayıfsa Full H D alabilirsiniz ortalama dört bin T L ile işte altı bin T L arası ama uygun gruplar. yüz kırk dört hertz, yüz altmış beş hertz, yüz seksen hertz olanlar. iki K grubuna geçtiğinizde tabii ki de bunlar da yüz altmış beş hertz'de yüz seksen beş iki yüz hertz arası olabilir. Onlar da ortalama altı bin ile on bin T L arası. Bu A M D grubunda size tavsiye edeceğim cihaz. Ha bu arada sadece unuttuğum bir şey var. Boş kasa olarak da, boş kasa tabii ki çok önemli. Fan grubu vesaire çok önemli ama e, bütçe dahilinde herhalde piyasada en uygunlar Bitfenix'ler var. Bitfenix grubu alınabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer A M D grubunu anlattım ben size. Şimdi Intel grubunda da arkadaşlar şu anda Intel'de biliyorsunuz çok büyük problemler var. on ikinci nesil gayet iyi, on üç kötü, on dört kötü ve Ultra serisi berbat. Ki ben bir Intel'ci olarak konuşuyorum. Çok kötü. O lense, o lense ben iki yüz bin lira verdim, alsın ya. Bir zahmet alsın. <laughs> Bir zahmet alsın. Ultra serisi arkadaşlar.
Evet.
Nasıl?
Tamam.
<laughs> Zor, zorluyor. Kamera lensi zorluyor. Intel grubuna ne dedik? Ultra serisi kötü demiştik. Şimdi benim size tavsiyem ilk etapta FiyatPerformans on ikinci nesil. <laughs> Nasıl gözler? on ikinci nesil alıyoruz arkadaşlar. on iki bin dört yüz F gayet başarılı i beş grubunda. Gene on altı RAM alıyorsun, D D R beş alıyorsunuz arkadaşlar. Onlarda tabii ki anakart durumu değişiyor. H altı yüz on alırsanız e, D D R beş dört bin sekiz yüze kadar destekliyor. B yedi yüz altmış alırsanız onlar da altı bin megahertz ve üstüne destekliyor. Ya onda da şöyle düşünün. Bu grupta da aynı şekil, diğer anlattığım birimler üzerinden aynısını alabilirsiniz. E, ortalama o makinelerde yirmi bin yirmi beş bin T L bandında geliyor. Bir de on üçüncü nesilde ben size on üç bin dört yüz F'i tavsiye ederim i beş olan. on çekirdekli altı performans dörtte Facial yani e, all core, düşük core'lar var. on çekirdekliye geçiyor. O da gayet başarılı. Ama on dördüncü nesilde de on dört bin dört yüz F var. O da gayet iyi. Yani on dört bin dört yüz F ile on üç bin dört yüz F birbirine yakın zaten. Ama Ultra serisi şu anda tavsiye etmiyorum. İnanılmaz problemleri var. O yüzden şu an almayın. O da bu şekilde. Tabii ki ilerleyen zamanlarda işbirlikleri olduğu zaman hani E, ürün tavsiye ettiğim zaman size direkt canlı olarak göstereceğim. Şudur, şudur, bu fiyatlar, özellikler budur diye. Ama şu anda ön bilginiz olsun aklınıza. Ya gidip de bu, bu ürünlerin haricinde eğer klasik bir ürün alacaksanız, yani sizin işinizi görecek bir ürün alacaksanız bu. Daha üst düzey ultra cihazlar istiyorsanız tabii ki de e, ben size tavsiye ederim. Ama şu anlık bu kadar.